Merhabalar, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Beğeni yapanlara, yorum yapanlara teşekkürler ediyorum. Kanalıma yeni abone olanlara hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün güncelde kalbindeki ve ya aklındaki kişiyle tekrar birlikteliği, sizin tekrar birlikteliğiniz olacak mı? Bir bunu ele alalım dedim. <laughs> Konuşamıyorum. <laughs> Bazen heyecan oluyor. Bazı sorunlar yaşadım ya. Bilgisayardan yayın yaptığım için bazı aksaklıklar <laughs> yaşadım ama inşallah hallettim. <laughs> Yani çözdüm. Umuyorum ki. Evet, o bir videom biraz takılmıştı çünkü aksaklıklar yaşıyordum. Yine de YouTube'a atmıştım. Yine de beğeni yaptınız. <laughs> Teşekkürler. Destek verenlere, zaten kanalıma destek olanlara niyetimi ediyorum. Ve enerjimi onlarda daha çok aktif olmasını niyet ediyorum zaten. Burası kolektif açılım. Herkese hitap eden bir açılım arkadaşlar. Herkes kendine özgü kolektifini alsın lütfen diye başlayalım bence. Şimdi aklındaki kişi ya da kalbindeki kişiyle tekrar birlikte olacak mısınız? Bir buna niyet alıp açılım yapmak istedim. Evet, biraz masada dar ve çok geniş alana sahip olmadığım için zorlanabiliyorum. <laughs> Ama kendimce bir şeyler yapıyorum. Aklındaki veya senin kalbindeki kişiyle sen tekrar birlikte olacak mısın? Yani beni dinleyen kolektif, niyet alıyorum senin için. Aklındaki, kalbindeki küs, ayrı, imkansız, ne bileyim belki hani diyorsun ki yani biz birlikteydik, ayrıldık, koptuk, uzaklaştık, soğuduk. <laughs> Artık yani kim hangi şeyi alırsa kolektifte arkadaşlar. Sizin için niyet ettim ben. Aklındaki, kalbindeki kişiyle tekrar birlikte olacak mısın? Aklındaki ve kalbindeki kişiyle tekrar birlikte, umarım kameram falan düşmez. <laughs> Olacak mısın? Evet, kanal biraz yavaş yavaş büyümeye başlıyor. <laughs> Buna da çok seviniyorum. Çünkü emek aslında enerji, emek yani vermek gerçekten zor olabiliyor bazen arkadaşlar.
Yani bilgisayar üzerinden yayın yapmak birazcık daha zorladı beni <laughs> ama alışmaya çalışıyorum. Ya sen sana özel bir de bu kişi sana geldiğinde ya da birlikte olduğunda bu kişiye nasıl davranmalısın? Son kartlarda bunu sana kolektif özel yani çekelim. Başlayalım. Aa, bir düğün <laughs> kartı attı. Ama şimdi bunu böyle yorumlayacağım. Aklındaki kişi evlenmiş olabilir, evli olabilir ya da seninle bir evliliğe, izdivaca getirecekti bu kişi. Hatta bazınız nişan, düğün hazırlıkları bile yapıyor olabilirsiniz bununla. Çünkü direkt düğün <laughs> geldi. Ya da seninle gerçekten evlenmek isteyen bir kişiymiş bu. Yani evlilik yolunda giden, sana bu konularda vaatler veren, umutlar veren bir kişiyi de temsil edebilir. Tamam mı? Hepiniz ayrı ayrı alın. Ve diyor ki aslında diyor bu aşka diyor emek vermek de diyor değer diyor. Hani sorduğumda tekrar birlikte olacak mısın dediğimde evet diyor, sana diyor bu aşka diyor emek vermeye değer. Ve diyor ki aslında diyor değerdi ama diyor bazı parasal işler konusunda bu kişi birazcık altta kalmış olabilir. Yani kendini yetersiz hissetmiş olabilir arkadaşlar. Hani özellikle düğün müğün yapıyorsa, yapacaktıysa bunu işte düğün hazırlıkları, nişan hazırlıkları yapan ya da niyet eden ama para konusunda da çok çok düşünen, hani çok iyi bir işi olmayan ya da çok fazla işinde para alamayan ya da çok iyi işi vardı, para alıyordu ama bazı aksaklıklar, engeller olmuş olan, yani bu takım bir enerjiler verdi. Ve ben de çok öfkeliyim, kızgınlıyım, ayrıyeten üzüntülüyüm, keder ve gam yaşadım dedi. Ve dedi ki sen ayrılmıyorsun, ben seni terk ediyorum. <laughs> Aslında belki de sizin bunu terk etmenizden korkmuş olabilir parasal mevzulardan hani dolayı. Ve dedi ki bu aralar çok yorgun ve düşünceliyim. Seni ve beni bir kenara koyup biz olabildik mi sahiden dedi. Ve sana da diyor ki benimle empati kur diyor. Beni anla diyor. Bana diyor hani dedik ya burada son kartı sizin için çektim. Sana gelirse ya da tekrar birlikte olmak isterse peki senin tepkin ne olmalıymış ona? Kartta diyor ki ruhsal rehber olarak empati kur onunla. Bakalım devam edelim arkadaşlar. Güncelde başka neler var? Her şeyi diyor beklemeye aldım diyor. Beklemeye değer dedim diyor ve belki de işte söz, nişan, evlilik yapacakken bir şeyleri beklemeye aldık diyor.
Ve seninle diyor hesaplaşmalar, yüzleşmek istiyorum ben de diyor. Ama diyor <laughs> yani o kadar diyor hani battım ki ben diyor. Burada denize batan bir ahtapot var ya arkadaşlar. Hani bazı düşmanlıkları olabilir. Yani ister istemez bir şeye yapayım derken kendini bataklıkta batmış hissediyor olabilir. Kurtulmaya çalışırken çırpındıkça hani çıkamıyor olabilir. Ya da belki de bu kişi hani bir denizde aslında çıkabilir. Ama kendisine göre boğuluyor gibi hissediyor olabilir. Kendisine göre çıkamıyor o denizden hissediyor olabilir. Ya illa bunu deniz diye almayalım da işte yaşadığı belki parasal durumlar, evlilik, işte korkuları vesaire vesaire. Ve diyor ki aslında ben de bahtiyar ve mutlu olmak istiyordum diyor. Seni de özledim, sana da hasretim var diyor. Şu ömrü hayatımda vusallatı istiyorum, çok mu diyor. Ve senin karşıma ilk çıkışında zahirde ömrümce sevdadan yana yüreğimde iz bırakacağım dedi. Ve ayrılık kartıyla da çoğunuz ayrılmış olabilir. Çoğunuzun evet, zaten yani hani kavuşamayanlar ya da birlikte olacak mısınız diye açılım yaptığımız için direkt ayrılık kartında verdi. Bakalım. Ve aile sorunları işte var. Belki de ailesel sorunlardan dolayı kendini bataklıkta hissediyor bu kişi. Ve duyguları diyor tek taraflı olabilir. Sen yani sana böyle hissettirmiş olabilir. Hani sen sonradan böyle hissetmiş olabilirsin. Ya benim duygum tek taraflı mıydı? Hani diye bir düşünceye seni de bırakmış olabilir. Ve kılıç asıyla diyor ki ben diyor böyle herkese işte kılıcımı çektim. Yani sana da bir kılıç çekmesi olabilir. Kart yine aşağıya düştü de. Yani böyle diyor hani sivri sözler, sivri davranışlar, ne bileyim ben işte keskince ayrılık, keskince ya bitirelim hani aslında empati yapmak yerine ya da belki de bu konularda sadece ya ayrılalım biz, sen yoluna ben yoluma deyip de kesip atmış olabilir bir şeyleri. Ve ben diyor kafam çok karışık diyor düşüncelerimden diyor. Korkularım, risklerim vardı diyor. Risk alamadım diyor. Ve rica ederim tadında bırak diyor. Ve belki beni hissiz biri olarak tanıdın. Oysa ki bütün varlığımla hakim olan meçhul bir ızdırap yaşıyorum diyor. Ve seni de çok düşündüğünü söyledi.
Aslında belki de şunu diyor, ayrılarak seni düşündüm hani <laughs> yani biraz saçma olacak ama fevri bir çıkışla ya bitsin gitsin deyip bitiren, kesip atan biri, evet, ama sonrasında diyor ki seni de çok düşündüm ya da seni de hala düşünüyorum. Aslında her ne kadar böyle bir kesip atsam da bir şeyleri sevrilikle seni de düşünüyorum dedi bu kişi. Peki. Bence güzel geldi. Yani hani size burada sorduk ya kolektif ne yapsın? Diyor ki aslında seni düşündüğümü de bil. Yani. Peki. Kalbindeki aklındaki kişiyle tekrar birlikteliğiniz olacak mı? Bu kişiyle tekrar birlikteliğiniz olacak mı? Şu an güncel enerjileriniz daha aktif geldi arkadaşlar ya. Bana göre. Şimdi sırayla alalım da kartları karıştırmadan. Kalbindeki, aklındaki kişiyle sen tekrar bir birliktelik, birlikte olacak mısın? Bence güzel geldi ya arkadaşlar. Biraz sinirle, öfkeyle, hani kafa karışıklığıyla bu kişi kestirip atmış bir şeyleri ama sonrasında hala bir aslında düşündüğünü söylüyor. Kartları şeye göre alayım diyorum da arkadaşlar. Çok kart çekince de. Bu arada buraya uyanlar beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmasın arkadaşlar. Rica ediyorum. Kanal maşallah güzel <laughs> devam ediyor şu an, inşallah böyle de devam eder. Evet. Kalbindeki ve aklındaki kişiyle sen tekrar birlikte olacak mısın? Bir araya gelecek misin? Au, şu kart açıldı. Konuşma kartında bayağı <laughs> orada bir şeyler söyleyecek galiba. Bakalım, elimden fırladı arkadaşlar ya. Ve kolektif ne yapmalı bu konuda? Hem sizin için ne yapmalı diye buradan aslında işaretler alıp hem de ara sıra gündemi ve seni düşündüğünü falan da söyleyen kart bunlarda. Şöyle şunları şöyle itelim görmeniz için. Başlayalım. Evet. Ya <laughs> diyor ki benim diyor inancım tam. Hani inanç konusunda diyor inancım tam. Neye inancı varmış? Tekrar diyor birlikte olacağımıza, aşkınız sizi kuşatacak diyor arkadaşlar. Bizim tekrar kavuşacağımıza diyor. Ya umarım gözüküyordur. Bazı ışık biraz şey gibi ama. Yani tekrar diyor biz bu birlikteliği sağlayacağız diyor. Oo, <laughs> kılıç ikilisiyle.
Ben sana öfkeliyim, sen bana öfkelisin, tartıştık, çatıştık. Hani senin bana söylemelerin oldu, benim sana söylemlerim oldu. Keskin dil sarf ettik, birbirimize çemkirdik. Fakat ya belki siz buna şey yüzüne vurmuş olabilirsiniz. Yüzüne vurmuş olabilirsin, korkaksın, risk alamadın. Hep bakın korku risk kartı attı. Evet diyor, ben de bunun farkındayım diyor. Ve ama diyor öyle bir cesaret gücü edeceğim ki diyor, o diyor sen bana korkaksın, risk alamadın dedin ya diyor. <laughs> Bak diyor ben diyor nasıl cesaret güç alıp geliyorum diyor. Ve benim meselem sen değilsin, haddi zatında sadece aşk dedi. <laughs> Ve seni düşündüğüm şu günlerde namütenahi bir fezada süzüldüğümü hisseder gibiyim dedi. Dua et dedi. İnanç ve dua <laughs> yani kartı geldi arkadaşlar. Burada da kolektife diyor ki aslında şu an sabırlı ol. Hani sabrını, sükunetini koru, sessiz kal, çemkirme bu kişiye. Hani yaptıysan o tür çemkirikler yapma <laughs> da diyebilir. Devam edelim. Diyor tekrar bir şans vermeni istiyorum bu ilişkiye diyor. Ben de diyor tekrar bir şans vereceğim diyor. Vermen için geleceğim diyor. Sana gelmek isteyen biri var zaten. Sana geliyor bu kişi arkadaşlar. Ve ya seninle diyor mutlu olmak istiyorum ben diyor. Çoluk çocuğa karışmak <laughs> istiyorum diyor hani. Aha bak yine cesaret, yine güç geldi. Artık diyor o korkaklığımdan, risk alamadığım şeylerden benim diyor hani şeyim kalmadı ki zaten diyor. Evet önceden korkuyordum, risk alamamıştım diyor. Ama diyor şimdi o kadar cesaretliyim, o kadar güçlüyüm, yumruğumu böyle sıktım masaya vurdum geliyorum da diyor. Ve senle diyor mutluyu bahtiyar olmak istiyorum diyor tekrar. Ve bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler. Apaçık koyu kırmızı bir aşk ile seni sevdim. Wow. Ve hayır yalan ya da yanlış değildi, fevkalade zamansızdı. Ve tutku var arkadaşlar. Diyor ki tekrar o tutkuyla <laughs> geleceğim sana. Aramızda diyor o tutkuyu diyor tekrar yoğunlaşacağız. Ben diyor o tutkuyu unutamam ki senle diyor zaten. <sighs> Bence çok güzel geldi. Devam edelim. Ya diyor özgür bırak. Hani sal dedik ya şurada da bak kendisi de öyle dedi. Biraz dedi akışta bırak. Yani hani ve dedi ki arkadaşlar sana anlatmak istediğim çok şeyler var. <laughs> Yani ben dedi hani sana geldiğimde dedi şey gelmiyorum dedi böyle nasıl söyleyeyim şapşik gelmiyorum dedi arkadaşlar. Yani hani Ciddi geliyorum dedi. Öyle şey makara olarak gelmiyorum dedi. Çünkü seni çok özledim ve hasretim var sana. Özlem hasret de çok çıktı arkadaşlar. Bu kişi sizi çok özlemiş. Ve dedi ki ben çok yalnızdım dedi, mutsuzum dedi. Hani bu zaman sensiz zamanda dedi. Ve sen adeta bana savaş açtın, söylesene daha kaç bıçak kalbime dedi. Ve inan ki aramızda yaşanan vakalar zihninde büyüttüğün kadar fevkalade bir şey değildi. Telafisi de mümkündü dedi. Aşk tılsımı dedi. Aşk var arkadaşlar. Tutku var, aşk var. Bunun size aşkı hala bitmemiş. <laughs> Yani hani bunun aşkı size hala bitmemiş. Bence çok güzel geldi. Geliyor bence, bu daha ikinci açılımda geleceğini söyledi. Yani aşkla tutkuyla artık diyor dayanamıyorum da diyor, hani ne senle oluyor diyor ne sensiz oluyor diyor. Ama diyor sensizlik tabii ki hani daha kötüymüş. Beni yapayalnız bıraktı, mutsuz bıraktı. Yani sensiz olup korku risk yaşamaksa senin olur o korku riskleri aşmaya çalışırım diyor yani bence. <laughs> Ya bence çok güzel geldi ya. Lütfen hadi buraya beğeni destek yapın ki hemen olsun. <laughs> Şimdi son kartları da açalım. Son kartları açmadan valla güzel geldi ama yani bakalım. Bence birlikte olacaksınız arkadaşlar ya. Aklındaki kişiyle geliyor yani bu sana zaten. Yani yarım kalan bir şeyler varsa, özellikle evlenemeyen, ne bileyim nişanlanacak da ayrılanlar ya da yani o niyetle birlikteydiniz ama tamamlayamadınız o niyeti, tekrar olacak mı bunlar? Bence bunu soralım. Çünkü zaten geliyor. Birlikteliğiniz zaten olacak dedi ikinci açılımda. Yani bu ilişki tamamlanacak mı aklındaki kişiyle? Bir evliliğe, bir söz nişanı tekrar gidecek mi? Hani çünkü başta söz düğün geldi ya arkadaşlar. Belki de bazılarınız o şeyden döndü yani. Hani o enerjilerden döndü. Dönmek zorunda kaldı. Kartlar var ya, biri orada, biri <laughs> burada. Yani böyle evet. Yani bir tekrar siz tamamlanacak mısın? Bu geliyor sana zaten ikinci açılımda direkt <laughs> geliyorum dedi. Ama sen hani gelecek ama yani sadece gelmek birliktelikle olmuyor ki. Tamamlanacak mısın bu kişiyle yani bakalım. Değil mi? Bakalım aklındaki kalbindeki kişiyle bu sefer tamamlanacak mısın?
Haydi bakalım. Bence güzel geldi. Yani. Bayağı şeyde geldi, korku ve riskler çok ama hani ben bunları aşacağım, cesaret ve güç kartında bayağı verdi. Yani bu kişi de bayağı sinirlenmiş kendine zaten, hani kaçarak, yani aslında ben diyor cesaretliydim diyor, ben diyor yürekliyim diyor. Hani kaçmak benlik değil ki diyor. Yani <laughs> biraz gaza gelmiş <laughs> bence arkadaşlar. Ne kart kaldı elimde, bakıyorum da bir tane daha kart. Ha. Tekrar tamamlanacak mısınız? Sen bu kişiyle tekrar tamamlanıyor musun? Evet, şunları şöyle itmek zorundayım ki şurayı açalım. Bakalım ne diyor? İlişki bağımlılığı. Arkadaşlar diyor ki bizim aramızda bağımlılık var ya diyor. Hani biz diyor çatışsak da çemkirsek de birbirimize yani biz de ruh eşiyiz hani. Aa, evlilik geldi, inanmıyorum. Soruya evlilik diye cevap verdi. Evet. Tekrar evlilik, tekrar düğün, tekrar nişan, yarım kalan ne varsa tekrar evlilik şansınız var. Ay arkadaşlar soruyu çok güzel cevapladı ya. Tam cık diye geldi. Dedi ki yani tekrar güç bulacağım çünkü bu yine güç kartı. Hani güç, yani güçleneceğim bu sefer dedi. Gücüm kuvvetim yerinde dedi. Ya çok yalnızlık çekmiş bu ya. Hani gerçekten dedi hani yalnızdım, yapayalnızdım. Yani kafa karışıklığım çok vardı ama artık dedi düzelttim onları ve konuşamadıklarımız da gerçek değil mi? Ve senden öte sana gelmek bu ister bu gönül. Bak şu aleme ay döner, dünya döner, alem döner. Gidip de dönmeyen var mı? Evlilik de dönüyor. Evlilik teklifiyle <laughs> dönüyor. Aldatma kartı geldi arkadaşlar bir de üstüne. Şimdi bunu nasıl okuyalım? Yani zamanında da belki sizi aldattıysa bu kişi hani ya da ya aslında olan süreçlerinden dolayı siz şöyle düşünmüş olabilirsiniz. Beni aldattı, kandırdı, evlenecek diye beni kandırdı, evlilik adına beni aldattı. Ama kartlar diyor ki hani her ne kadar öyle göstermiş olsa da evlenmek için geliyor yani bu <laughs> diyor.
Yani aldatma bence burada yok. Öyle düşünme diyor kart sana da. Hani kolektife ne söylemek ister diye de açtık ya en başta. Sakın diyor aldatmalara kanma. Yani kendi kendini hani öyle düşüncelere sevk edip de aldatacak mı, aldatma olur mu deyip kendini aldatma <laughs> diyor. Evet, çaba gösterecek diyor zaten ve dedi ki kartlar bu arada dedi, hani bu kişi dedi seninle yeniden başlangıç olacak. Hani yeni biriyle tanışabilirsin diye bir kart geldi ama bu illa biriyle tanışma anlamında değil arkadaşlar. Ve dedi ki para dokuzlusuyla yani dedi zaten parasını pulunu ne varsa bunu daha çok maddiyat yönden eksikmiş arkadaşlar zaten genel açılıma göre. Bu yönde tamamlanmış, hatta işini parasını eline almış geliyor dedi. Hatta bayağı maddiyat konusunda belki iş konusunda yüksek mevkiye ulaşmış biri olarak <laughs> geliyor sana dedi. Yani ilk açılan kartta sefil de yoksuldu ya bu kişi. <laughs> Ama diyor şimdi sefil yoksulluğundan hiçbir şey kalmadı. Hatta zengin olup geliyor dedi. Evet dedi, şu an aranızda dalgınlık, küskünlük var dedi ama aşk sevdayla bu bitecek dedi zaten. Ve dedi ki senin için ağlamadım, sen tarafından ağlatıldım. Yani bunu siz de diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve eğer istediğin gibi biri değilsem istediklerini değiştir, ben değişmem. <laughs> Yani bazı ufak tefek çatışmalarınız olabilir. Bu da yani ilişkinin tuzu biberidir arkadaşlar. Ve dedi ki saflık ve sevgi, yani senin ona karşı saf sevgini biliyor zaten bu kişi. Her ne kadar belki de seni aldatsa bile saf sevgiyi sende bulduğunu biliyor yani. Senin ona verebileceğini bir tek biliyor. Hani ben diyor aldatsam bile diyor çok yalnızdım diyor. Çok diyor hani tatmin etmiyordu bunlar beni de. Yani tamamlamak, hepsini okumak gerekirse gelen diğer kartlardan. Bak birbirinizi tanımak. Biz diyor birbirimizi tanıyoruz zaten. Yabancı değiliz birbirimize. Hatta şurada dedim ya bu sizi yani tekrar hani bir tanımayla, ya biz zaten tanışıyoruz ama bunu birazcık daha devam edelim deyip sana böyle diyebiliyor kartlar hani. Onunla kavuşuyorsunuz. Kavuşma, evlilikler var. Oo, <laughs> kılıç kraliçesi. Arkadaşlar yani biraz bu kişinin anne, baba ya da sizin anneniz, sizin babanız. Hani burada evlilik düğünde çok çıktığı için sert bir karakter olabilir dediğim dedik. Hani sert yüzlü, sert mizacı, size böyle kılıç çekmiş biri de olabilir. Son kartlarda attı bunu ama aklındaki kişi diyor ki buna rağmen ben seni istiyorum, buna rağmen ben sana geliyorum diyor.
Çünkü aşkım sevdam sana var diyor. Kıskançlıklar olabilir aranızda ufak tefek. Yalvarırım bana aşktan <laughs> söz etme diyebilirsin sen de hani. Ve her şey tamam lakin bu yara tam kapanmıyor ve tekrar evlilik konusuyla da bitirdik. Yani evlilik var. Ne dersiniz deyin. Kim size böyle engel olmaya <laughs> çalışırsa çalışsın. Yani bu evlilik diyor olacak eninde sonunda diyor. Senle diyor tekrar ben bu evliliğe doğru gideceğim. Ama burada dikkat etmeniz gereken özellikle aileden anne baba, ne bileyim teyze hala işte görümce elti nedir oralar. <laughs> Hani bunlara da dikkat edin. Çünkü burası birazcık yani sert çıkabilir tekrar. Böyle bir aranıza girdiyse ve bu yüzden sizin evliliğiniz, düğününüz, nişanınız olmadı, yarım kaldıysa da hani parasal sebepleri de var ama bu kişiden de olmadıysa zaten son kartta attığı için aklındaki kişi diyor ki ne olursa olsun evlilik yapacağım. Ya bence çok güzel geldi. Şuraya bak, şuraya da evlilik, şurada bir evlilik. Yani çok güzel geldi ya. Bence arkadaşlar. <laughs> Aldık kabul ettik diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.